Ve gâle Abdülkahir. Abdülkahir'den bir daha alıntı yapıyor. Şimdi ama ona itiraz yapmayacak. Bunlar e, geçerli ka- kaidelerdir. Aynı e, Hatib-i Kazvi'de de aynı fikirde. Ve gâle Abdülkahir. Abdülkahir dedi ki diyor. İnkânet küllün, kül lafzı olursa dahileten, dahil nerede? Fi hayyizin nefi. Kül lafzı nefinin peşine gelirse nasıl? Bi en uhhiret, geri kalmakla kül lafzı. Neden? An edatihi, nefi edatından sonraya kalmakla. Ne gibi? Nahvu ma küllü ma yetemennel mer'u yudrikuhu misalinde olduğu gibi. Şimdi misale bakın anlamak için. İnkânet küllün ma küllü ma yetemennel mer'u misalinde olduğu gibi kül lafzı olmuş. Dahileten fi hayyizin nefi. Nefinin peşine gelmiş mi? Nefinin ma peşine gelmiş. Bi en uhhiret an edatihi, nefi edatından sonra bulunmakla. Yani nefi edatından sonra bulunacak. Peşine gelmek demek nefi edatından sonra bulunmakla. Nefi edatının peşine gelirse cevabı aşağıda görün orayı. Teveccehen nefyü, nefi yönelir ile şumuli, umumuliye hasaten özellikle. Nefilik umumiliğe yönelir, fiile değil. Gördünüz mü? Kül lafzı nefi harfinin peşine gelirse oradaki mana tamamen nefilik umumiliğe yönelecek. Misale bakalım, daha net anlayacaksınız. Ma küllü ma, ma küllü ma, her şey olmadı. Ma öyle bir şey ki yetemenna, temenni ediyor. Kim? El mer'ü, kişi. Kişinin temenni etmiş olduğu her şey olmadı. Nedir olmadı? Yudrikuhu, ona ulaşır olmadı. Buradaki kül lafzı nefi harfinin peşine gelmiş ve buradaki kül lafzının nefi harfinin peşine gelmesiyle oradaki nefilik umumiliğe yönelmiştir. Kişinin temenni etmiş olduğu her şey olmadı, her şey. Yoksa oradaki hükmü nefyetmek değil. Hüküm ne? Kişinin temenni etmiş olduğu her şey, her şeye ulaşır olmadı da hüküm ne? Ulaşmaması. Ama burada böyle kül lafzı nefi harfinin peşine gelirse burada nefilik fiile değil de umumiliğe yönelir. Kişinin temenni etmiş olduğu her şeye ulaşır değildir. Yani ne demek bu? Temenni etmiş olduğu her şeye ulaşır değildir. Her şeye ulaşır değildir. Ne demek?
Bazı şeylere
Her şey kapsıyor yani.
Bazı şeylere ulaşır demek.
ulaşıyor.
Kişi her temenni etmiş olduğu şeye ulaşamaz ama bazı şeylere de ulaşır.
Buradaki elde eder, ulaşır. Ne dersen de. Bakın şimdi buradaki nefi harfi neye yönelik? O nefilik umuma yöneliyor. Fiile yönelse ne olur? Kişi temenni etmiş olduğu hiçbir şeye ulaşamaz desen, o zaman ulaşma fiilini ortadan kaldırmış oluyorsun. Hayır, ona yönelmiyor. Kişi temenni etmiş olduğu her şeye ulaşamaz. Nefilik burada umumiliğe yönelmiş oluyor. Gördün mü? Temenni etmiş olduğu her şeye ulaşamaz. Anladınız? O yüzden kül lafzı nefi harfinin peşine gelirse oradaki nefilik neye yönelir? Teveccühen nefyi, o nefilik yönelir. İle şumuli, umumiliğe hasaten. Özellikle umumiliğe nefilik yönelir. Başka bir şeye değil. Tamam. Ev veyahut da ma'muleten lil fi'lil menfiyi. Dahiletin üzerine atfedersek mana ne oluyor?
Ev mamuleti.
E, o kül lafzı olursa ma'muleten, mamul olursa, neyin mamul olursa lil fi'lil menfiyi, menfi fiilin mamulü olursa. Ne gibi? Nahvu ma ca'enil kavmu külluhum. Ma ca'eni bana gelmedi. Kim? El kavmu, kavim gelmedi. Külluhum hepsi gelmedi. Kül kelimesi menfi fiilin mamulü mü?
Şey
Ma ca'e fiili menfi fiildir ma ca'e fiil.
menfi bir mamule yani şey ben
Onun mamulü kül lafzıdır. Ne düşmüş kül lafzı? Mamul olarak.
Bir lafı yani tekil olmuş.
Tekit olmuş. Aferin Nebi. Peki bu kül lafzı neyin tekidi? El kavmunun. El kavmunun amili kim?
C C
Ca'e. Tamam. Tekidin tabisi neyse onun amili odur.
tabi
O zaman burada ev ma'muleten lil fi'lil menfiyyi dedi değil mi? Kül lafzı menfi fiilin mamulü olmuş mu? Olmuş, tamam. Ev veyahut da ma ca'eni bana gelmedi. Kim gelmedi? Küllül kavmi. Kavmin hepsi gelmedi. Burada önemli olan kül lafzı menfi fiilin mamulü mü? Nesi? Faili. Burada faili. Böyle bir durumda olunca kül kelimesi menfi fiilin e, mamulü olunca ne olurdu? Özellikle nefi umuma yönelilir. Bakalım manaya. Ma ca'ne bana gelmedi küllül kavmi. Kavmin hepsi gelmedi. Ne demek?
bazı geldi.
Bazısı geldi. Şumullüğe yöneliyor nefilik. Böyle demek daha doğru. Nefilik şumullüğe, umumiliğe yöneliyor. Öbürü misal lem ahuz, ben almadım. Neyi almadım? Küllet derahimi, paraların hepsini almadım.
Bir paralar şey
Ne düştü kül lafzı? Menfi fiilin mamul olarak mef'ulü düştü.
mef'ul hocam.
Ben paraların hepsini almadım deyince buradaki nefilik umumiliğe yönelince mana ne oldu? Paraların hepsini almadım,
Bazısına
Bazısını aldım.
bazısını aldım demek.
hocam fail nerede?
Akut almadım.
Altında ne?
Yani, ha.
Tamam. Evet da küllet derahimi lem ahuz olsa ne olur? Küllet derahimi lem ahuzda ne olmuş? Mef'ule ne gelmiş? Fiil sonraya bırakılmış. Fark etmez. Bu da külle neyin mamulü? Lem ahuzun mamulü değil mi? Küllet derahimi paraların hepsini lem ahuz ben almadım. Burada da kül kelimesi gene lem ahuz fiilinin mamulüdür. Fark etmez. Burada da paraların hepsini ben almadım. Bir kısmını aldım manası olur. Böyle olunca ne olur? Teveccühen nefyü, nefilik yönelir ile şumuli, umumiliye haseten. Özellikle umumiliye yönelir. Yoksa fiile yönelmez. Fiili ortadan kaldırmıyoruz. Paraları almadım derken hepsini almadım. Para almamak tamamen kaldırılıyor mu ortadan? Fiili kökten nefyediyoruz mu? Almamayı nefyetmiyoruz değil mi? Tamam. Böyle olunca nefilik umumiliğe yönelir. Daha bir şey daha var. O kül lafzı böyle durumda olunca ve efade bu kelam ifade eder. Neyi ifade eder? Sübutel fiili, fiilin sübutunu ifade eder. Misallerin her birisinde fiil var mı? Yukarıda ulaşma fiili var. Kişi temenni etmiş olduğu şeylerin hepsine ulaşamaz ama bir kısmına ulaşır. Fiilin sübutu var. Diğerlerinde de fiilin sübutu var.
جاء أخذ.
Tamam. Hepsinde fiilin sübutu var. Ya fiilin sübutu olur, evil vasfi ya da sıfatı kelimenin sübutu olur. Onun misali ma küllü mütemennel mer'i. Mütemenna isim mef'ul yaparsın. Sıfatı kelime mi bu? Mütemenna.
Tümenne.
İsim mef'ul. E, sıfatı kelime yaparsın. Değil mi? Kişi temenni etmiş olduğu şeylerin hepsine ulaşamaz. E, o zaman ya fiilin sübutu olur ya da sıfatı kelimenin sübutu olur. Mütemennel mer'ide o mütemenna sıfatı kelimesi olmadı mı? Oralarda ma caeni ya da ma yetemenna, yetemenna fiili vardı, cae fiili vardı, lemahus fiili vardı. O fiillerin sübutu vardı. Ya öyle olur ya da sıfatı kelimenin sübutu olur. E, fiil gelmez de sıfatı kelime gelir. Tamam mı? Evvel vasfi sıfatı kelimenin sübutu olur. Neye? Libazın bazısına. Yani paranın hepsini almadım, bazısını aldım manası yok mu? İşte bazısına. Hepsine değil, bazısına.
Sıfat kelime nerede o?
İsmi fail, ismi mef'ul değil mi? Bunlar sıfatı kelimeydi değil mi? E veyahut da teallukahu o fiil veya sıfatı kelimenin mutaallikına sübutunu bihi o bazla. Mecazi aklide mamullere mutaallikat demişti, hatırladınız mı? Mamullere mutaallikat demiştik. Mef'ulü bih, mef'ulü fih, mef'ulü leh bunlar fiilin mutaallikleridir. O zaman ev veyahut da teallukahu o fiilin mutaallikına veyahut da sıfatı kelimenin mutaallakının sübutunu, mutaallakının sübutunu ifade eder bihi o baza. Bihi'deki libazına gidiyor.
Ya fiilin sübutunu ya da sıfatı kelimenin sübutunu ya da müteallakının o bazı sübutunu ifade eder. Tamam, burası anlaşıldı değil mi? Ve illa eğer böyle olmazsa, yani kül lafzı nefi harfinin peşine gelmezse, değil mi? Ya da menfi fiilin mamulü olmazsa. Bir daha söylüyorum o zaman. Birincisi, kül lafzı nefi harfinin peşine gelmezse veyahut da kül lafzı menfi fiilin mamulü olmazsa amme, o zaman umumilik ifade eder. Geride umumilikten nefi vardı. Burada umumilik manası ifade edecek. Nefi edatını takip etmeyen kül lafzı veyahut da menfi fiilin mamulü olmayan kül lafzının misali ne gibidir? Kekavlin Nebiyyi aleyhissalatu vesselam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözü gibi. Lemma gâle lehu, ne zaman ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi, kim? Zülyedeyni. Zülyedeyn lakaplı sahabe-i kiram, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cemaate ikindi namazını kıldırırken dört rekat yerine yanlışlıkla dört rekat kıldırdığını zannederek iki rekat kıldırınca Zülyedeyn lakaplı sahabe Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyurdu ki: Ekusiratis salatu em nesite ya Resulallah. Ekusirat, kısaltıldı mı? Ne? Es-salatu namaz, em yoksa nesite unuttunuz mu ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü? Yani ya Resulallah, dört rekatlık namazı iki rekat kıldırdınız. Allah'tan bir emir gelip de iki rekat mı kıldırdınız yoksa bunu unutarak mı yaptınız sorusuna Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi zannınca küllü zâlike, bunların hepsi lem yekün, benim zannıma göre olmamıştır deyince sahabe-i kiram ya Resulallah iki rekat kıldırdınız ama dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp iki rekat daha namazı kılarak dörde tamamlamış. İşte burada küllü zâlike lem yekün, Efendimizin bu sözü Zülyedeyne, hayır ne unuttum ne de namaz kısaltıldı, hiçbirisi olmadı manasında. Burada e, küllü zâlike kül lafzı ne nefi edatının peşine gelmiş ne de menfi fiilin mamulü olmuştur. Dolayısıyla burada tamamen umumluk ifade etmiştir, şumullük ifade etmiştir. Bunun misali budur. Yine başka bir misal ve aleyhi, yine bu e, nefiliğin umuma yönelmesine misal nedir? Gavluhu, şair Ebin Necm'in sözü. Ondan bedel kat asbahat ümmül hiyâri tedda'i aleyye zemmen külluhu lem esna'i misalidir.
Şair Ebin Necm hanımı kendisine bir takım iftiralarda bulunmuş. Şair Ebin Necm de diyor ki Gad asbahat, muhakkak ki oldu kim Ümmül Hıyari, Ümmül Hıyar lakaplı hanımım teddai nedir oldu? Nedir oldu? Teddai iddia eder oldu. Kime? Aleyye bana neyi? Zenben bir günahı. Öyle günah ki küllühü, o günahın hiçbirisini lem esna'i ben yapmadım. Buradaki küllühü, kül kelimesi ne nefi harfinin peşine ne de menfi fiilin mamulü olmadığı için gerideki olayın umum ifade etmesi anlamında bütün fertlerden umumu nefyetmiştir.